Merhaba, sizlere sofrolojiden bahsetmek istiyorum bu yayında. E, eşimin işi nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşip üzerine bir de pandemi başlayınca bir anda her şeyden ve herkesten aynı anda uzaklaşmak durumunda kaldım. E, bu dönem kendimi sorgulayarak hayatta en çok ne yapmak istediğimi, neyin bana keyif verdiğini e, bulmaya, odaklanmaya karar verdim. Anladım ki ben en çok hayatı, yaşamı olabildiğince iyi ve anlamlı yaşamaktan ve bunu etrafımdaki herkesle paylaşmaktan mutlu oluyorum. E, aynı anda şunu da fark ettim. Ben aslında yıllarca gazetecilik ve televizyonculuk yaparken röportaj yazılarımda ve e, yayınlarımda insanlara hep bunu anlatmaya ve onların hayatında olumlu bir değişiklik yapmaya odaklanmışım. E, tam acaba bunu daha bilinçli bir şekilde yapmak için psikoloji mi okusam e, derken tamamen bir tesadüf ile sofroloji çıktı karşıma. Cenevre'deki Uluslararası Sofroloji Merkezi'nden iki yıllık bir sofrolog eğitimcisi diploması aldım. Fransız, İngiliz, İsviçreli, Norveçli sofrolog arkadaşlarımla eğitimimizi tamamladık. Şimdi amacım henüz Türkiye'de ve Amerika'da çok fazla tanınmayan bu iyi yaşam bilimini tanıtmak, bu konuda destek almak isteyenlere yardımcı olmak. Zaten Amerika'da George Mason Üniversitesi'nde de bu anlamda sofroloji ile ilgili eğitimler veriyorum, dersler veriyorum. Sofrolojiye, gazeteciliğe bakışım da değişti. Bundan sonraki tüm yazı ve yayınlarımı bu hayatı nasıl daha iyi, güzel, keyifli ve huzurlu yaşarız konusuna yöneltmeye karar verdim. Tabii bunun içine birçok şey giriyor. Bedensel sağlıktan ilişkilere, e, anlaşmazlıklarımıza, ilişkilerimizdeki, e, iş hayatındaki başarı, eğitim hayatındaki başarıya kadar her türlü konu giriyor. E, çatışma ve anlaşmazlık çözümü konusunda da yüksek lisansım var. O nedenle bir eğitimci gözüyle aslında bir bütünsel olarak yaklaşabildiğimi düşünüyorum tüm bu e, konulara. E, kısacası artık kendimi ben bir iyi yaşam gazetecisi, araştırmacısı, yayıncısı olarak görüyorum, tanımlıyorum. E, şimdi sofrolojiye dönersek, sofroloji İsviçre, Fransa, Belçika ve İspanya gibi ülkelerde neredeyse altmış yıldır kullanılan, dünyanın diğer bölgelerinde ise yeni yeni uygulanmaya başlayan iyi ve uyumlu bir yaşam tekniği. Peki nasıl uygulanıyor sofroloji? Modern dünyada farkına bile varmadığımız, bizi işlevsizleştiren stres, gerginlik, endişe ve bunlara dayalı uykusuzluk, verimsizlik gibi olumsuzluklardan kurtulmaya, kimi zamansa odaklanma, dayanıklılığı artırarak performansı yükseltmeye yönelik bedensel, zihinsel egzersizler şeklinde uygulanıyor.
E, spor karşılaşmalarından doğum hazırlığına, sınav stresi, e, iş yerinde önemli bir görüşme, sunum, konuşma endişesi, e, sosyal alanda ilişkilerde yaşanılan rahatsızlık gibi kısıtlayıcı ve geri çeken durumların üstesinden kolaylıkla gelebilmek için uygulanan bir yöntem sofroloji. Peki nasıl ortaya çıkmış sofroloji? E, sofroloji bir nöropsikiyatri profesörünün e, bulduğu bir teknik. Tamamen e, Batı tıbbı eğitimi alan, nöropsikiyatrist olan Profesör Alfonso Caycedo, İspanya'da iç savaş sonrası e, depresyon geçiren, travma sonrası stres bozukluğu yaşayan hastalarını tedavi ederken ilaç ve e, elektroşok gibi o dönem uygulanan psikiyatrik tedavileri olabilecek en az seviyeye indirmeye odaklanıyor. E, o yıllarda çünkü insan bilinci ve bilinçaltını araştırırken e, farklı teknikler kullanılıyor ama o biraz daha psikoanaliz çalışmaları, klinik hipnoz tekniklerinin yanı sıra yoga, zen, budizm gibi doğu kaynaklı rahatlama tekniklerinin de e, üzerine gidiyor ve bunlarla bir e, birleşim yaratarak sofrolojiyi oluşturuyor. E, Profesör Caycedo insanları iyi oluş halinden, oldukları iyi halden alıkoyan, uzaklaştıran, strese sokan, hastalandıran, endişe e, durumlarının aslında kolay uygulanabilir metotlarla engellenebildiğini ve uzun vadede dünyanın bu yöndeki ihtiyacının da artacağını düşünerek çalışmalarını tamamen bu yöne odaklıyor. bin dokuz yüz altmıştan itibaren de oluşturduğu bilimsel çalışma grupları ile bu konsepti bilimsel tıp konferanslarında da tanıtmaya başlıyor. İsviçreli doktor Raymond Abrezol gibi çeşitli uzmanlarla çalışıyor ve sofroloji bilimini birlikte geliştiriyor. Doktor Abrezol önemli neden? Çünkü çok olumlu sonuçlar elde ediyor sofrolojiden. İsviçre'deki bir tenis oyuncusu üzerinde sofrolojik metotları denemeye başlıyor. Sonuçta tenis performansının ve konsantrasyonunun belirgin şekilde yükseldiğini fark ediyor. Bu kez aynı çalışmaları bir kayak sporcusu üzerinde denemeye başlıyor. Yine belirgin bir performans iyileşmesi gözlemliyor. bin dokuz yüz altmış yedide bu gelişmeleri duyan İsviçreli bir kayak eğitmeni, bin dokuz yüz altmış sekiz Grenoble Olimpiyatlarına katılacak olan dört milli kayak sporcusu üzerinde sofrolojiyi uygulamasını istiyor. Sporculardan üçü olimpiyatlardan madalya ile dönüyor ve basına verdikleri demeçlerde de sofrolojinin performanslarını nasıl arttırdığını anlatıyorlar. Bunun üzerine Doktor Abrezol İsviçre kayak milli takımının sofroloji eğitmeni oluyor ve bin dokuz yüz altmış dört ile iki bin dört arasında takımın iki yüzden fazla madalya kazanmasını sağlıyor. E, sadece kayak değil, Doktor Abrezol sofrolojiyi yelken, boks, bisiklet, tenis, golf gibi birçok farklı spor alanında da uyguluyor ve olumlu sonuçlar elde ediyor. E, tüm bu gelişmelerden sonra e, sofroloji sadece tıp alanında değil, spor performanslarının artırılması, hastalıkların önlenmesi için iyi oluş halinin korunması ve sürdürülmesi, eğitim ve sanat alanlarında verimliliğin, performansın artırılması, iş dünyasında stresin azaltılması gibi farklı alanlara da taşınıyor. bin dokuz yüz yetmiş yılında ilk Dünya Sofroloji Kongresi Barcelona'da kırk iki ülkeden bin dört yüz uzmanın katılımıyla yapılıyor. Özellikle Fransızca konuşulan ülkelerde kabul gören ve hızla yayılan sofroloji iki bin beş yılından itibaren dünyanın diğer bölgelerine de yayılmaya başlıyor. Bugün ünlü tenisçiler Rafael Nadal, Ivan Lendl, Yannick Noah gibi birçok atletin sofroloji ile fiziksel ve psikolojik olarak çalıştığı ve maçlara hazırlandıkları ve performanslarını arttırdıkları biliniyor. Fransız rugby takımı son Dünya Kupası karşılaşmalarına sofroloji ile hazırlandı ve bugün olimpiyat sporcuları ve Arianna Huffington gibi birçok önemli iş insanı da sofrolojiyi uyguluyor. Bunun yanı sıra bir araştırmaya göre de düzenli sofroloji uygulayanların ilaç alımlarının yüzde otuz azaldığının belirtilmesi nedeniyle İsviçre'de ulusal sigorta sistemine de dahil edilmiş durumda. altmış yıl boyunca özellikle Avrupa'da yapılan tüm bilimsel çalışmalar, araştırmalar, deneyler sonucu sofrolojinin birçok alanda, bir sadece tek bir alanda değil, birçok alanda faydaları ve yarattığı ilerlemeler kanıtlanmış. Ee, en önemlisi aslında sofrolojinin bilinen bir rahatsızlığı olmasa da e, düzenli olarak uygulayan herkesin, yani bir hastalığınız, rahatsızlığınız olmasına gerek yok. Düzenli olarak her gün uyguladığınızda hayatlarında belirgin bir gelişme ve daha iyiye gidiş e, yaratıldığı görülüyor. Kendine güven, e, duygu kontrolü, özdeğerini belirleme, dayanıklılık, duru görüşün artmasını sağladığı ve bunun da e, insan yaşamına olumlu etkilerinin olduğu görülüyor. E, yani gündelik hayatta stres, anksiyete, öfke kontrolsüzlüğü, korku, gerginlik, mutsuzluk, huzursuzluk yaşayan kişilerin bu olumsuzluklarla baş etmesine çok büyük yardımcı sofroloji. E, iş hayatından bahsetmek istiyorum. İş hayatında, özellikle iş hayatında baskı ve tükenmişlik yaşayan, enerjisini düzenlemekte zorlanan, hatta gerginliğe bağlı kas rahatsızlıkları Yaşayan kişilerin performanslarını arttırdığı iş hayatındaki sunum, görüşme ve önemli toplantılar öncesi endişelerinin önlendiği, kişisel gelişimlerinin olumlu yönde, kariyerinin olumlu yönde e, geliştiğini e, gösteriyor sofroloji. Eğitim alanında odaklanmayı, konsantrasyonu e, arttırıyor, güçlendiriyor. Sınavlara hazırlık dönemlerinde yaşanan anksiyeteyle baş etmeyi, moral seviyesini yükseltmeyi e, sağlıyor, fayda sağlıyor, yardımcı oluyor. E, spor alanında sporcuların performanslarını arttırma, takım kurma, kendini takım içerisinde yönetme, motivasyonunu yükseltme, dikkatini geliştirme, rekabetin yarattığı baskı ve stresle baş edebilme konularında kullanılabiliyor. Sanat alanına baktığımızda, sanat alanında sanatçıların ya da bu alanda çalışanların yaratıcılıklarını arttırma, hafızalarını güçlendirme yardım ediyor. Aynı zamanda kendilerini ifade etme yönündeki engelleri aşmalarını, sahne ya da ön plana çıkma ya da gelebilecek olası eleştirilere dayanıklılık gösterme konularında onlara e, olumsuzluklarla baş etmelerini sağlıyor. E, Avrupa'da yapılan tüm çalışmalarda sofroloji medikal sağlık alanında da kullanılıyor. E, öyle ki İsviçre ve Fransa'da bazı alanlarda sağlık sigortası kapsamına da alınmış. Yani şeker, yüksek tansiyon gibi bir kronik hastalık ile doktora gittiğinizde e, size ömür boyu kullanılacak bir ilaç vermeden önce sofroloğa yönlendirilebiliyorsunuz. Ve kendinizi ve yaşam alışkanlıklarınızı değiştirerek, e, sofrolojinin yardımıyla değiştirerek bu kronik hastalığı yenmeniz hedefleniyor. Böylelikle ömür boyu ilaç e, kullanmanın bedeninizde yaratacağı korkunç hasarın önüne geçilebiliyor. Ayrıca bu tedavi yöntemlerinin de sigorta sistemine yükleyeceği maddi yükten de kurtulunmuş oluyor. Ee, Avrupa'da birçok tıp doktoru depresyon, fobi, bağımlılık, anksiyete, panik atak, uykusuzluk ve ağrı tedavilerinde operasyon öncesi dönemde, doğum öncesi ve sonrası dönemlerde sofroloji metotlarından yararlanıyor. Ancak sofrolojinin en önemli özelliklerinden biri sadece medikal alanda değil, sosyal alanda da her gün kendi başınıza uygulayarak kendinizi yönetmeyi öğretebilme, öğrenebilmeniz ve bu tekniklerle yaşamak istediğiniz hayatı yaratmak konusunda kendinizi güçlendirebilmenizi sağlaması, yardımcı olması. Yani sofrolojiyle yaşamak istediğiniz hayatı yaratmak konusunda çok önemli bir destekçi ve yardımcı bulmuş olacaksınız. Arşimed'in bana bir destek noktası verin, dağları yerinden oynatayım sözü var ya, orada olduğu gibi siz de hayatınızı değiştirmek istediğiniz noktaları, kendi gerçekliğinizi yaratmak istediğiniz yerleri sofrolojinin desteğiyle, yardımıyla yapabilirsiniz.